Da aldım. Hastaneden çıkınca Eda Eda'yı ar- şey aradı. Neredesin? İşte ben hastaneden aşağı iniyorum. Tam ben senin karşına geliyorum dedi. Tamam dedik. Ee, ama o pijamalıydı. Hani ben e, hani gezeceğiz parklar diye. Çünkü ben annemden fazla para almıştım.
Hı.
Hani Selahattin vermezse ben veririm diye. Ee, işte bir eve götürdü ama ben o evi bilmiyorum. Arkadaşının eviymiş o da, onun arkadaşının. Evde yok, uzaktan akrabam oluyor.
Eda senin eski arkadaşın mı?
Benim amca kızımın, pardon benim teyze kızımın amca kızı oluyor.
Hı. Hı hı.
Uzaktan akrabayız bir nevi. Ee, işte eve götürüyor. Evdeki kapalı böyle. Ben eve girince önüne Eda giriyor, arkasından ben giriyorum. Kapıyı çengelliyorlar, ağırlıktan kilitliyorlar.
Senin üstüne.
Ee, hepimiz içerideyiz.
Hepiniz içeridesiniz.
Ha.
Eda da içeride.
Hı. Sonra Selahattin bir odaya gidiyoruz. O odada Selahattin yerde yatıyor, yer döşeğinde.
Selahattin yer döşeğinde yatıyor.
Aynen. Eda kaldırıyor işte, diyor bak kime getirdim, bak Seher geldi falan deyince Selahattin yerinden kalkıp Eda'yı çıkarıyor, beni odaya odaya alıyor.
Peki bir dakika, bak kimi getirdim demesi için Selahattin'in seni önceden görmüş olması, tanıyor olması, beğeniyor olması lazım.
Telefonla konuşuyorduk.
Nasıl oldu o iş? Onu da anlat.
Ben hani bir kere daha Algaz'a gelmiştim. Köye gideceğim için servis bekliyorum, köyümüzün servisini. Bakkal önündeydim o sıra. O beni kahveden görmüş uzaktan.
Kahveden görüp beğenmiş.
E, aslında benim yüzümü beğenmemiş aslında.
Göz koymuş.
Ben o zaman kiloluydum.
E sana göz koymuş ama öyle değil mi?
Göz koymuş evet ama beğendiği için değil.
Başka kötü niyetleri için.
Aynen yani arkadaşım anlattığına göre.
E anlat.
Ya
Ha, anladım. Peki. Evet.
işte öyle. Eda'ya demiş ben bunu ayarlarım. Eda da demiş ki hayır ayarlayamazsın. İddiaya girmişler.
İddiaya girmişler yani.
Aynen iddiaya gel girmişler. İşte biz e, Eda sen teyzene falan uğruyor musun diye yanıma yaklaşmıştı. Ben o gün bakın orada cami de yanında zaten. Otururken Eda yanıma geldi işte. Aslında kızın adını vermem doğru mu bilmiyorum. Belki
Adını vermende bir sakınca yok. Soyadını vermediğin sürece problem yok yani. Evet.
tamam işte e, senin teyzene uğradım falan, ben uğramadım. Gel bir gidelim dedi. Tam teyzenin bir daha gittik. Biraz oturduk. Ondan sonra çıktık. E, yolda işte benim kontrolüm bitmiş. Sersin telefondan arayabilir miyim birisini diye. Benim telefonumu istedi. Ben de verdim. O telefondan Selahattin mi aradı yoksa Selahattin arkadaşım mı aradı onu bilmiyorum ama benim telefonumdan bir arkadaşım aradı ama akşam beni Selahattin aradı on bir gibi.
Şimdi daha anlaşılır olması için hem tane tane anlatmanı rica edeceğim senden. Hem de şunu mu anlıyoruz yani? Ee, senin telefonu kontürün bitti diyerek Eda aslında plan yapıyorlar Selahattin'le. Senin telefonu benim kontürüm bitti diye al, alıp Selahattin'i arıyor. Dolayısıyla senin telefonun artık Selahattin'de görünüyor.
Aynen.
Ve ondan sonra da mesajlaşma mı başlıyor? Ne oluyor?
Selahattin bir, bir o gece akşam on bir on iki gibi arıyor işte. Ee, Seher sen misin? Evet benim diyorum. İşte e, ben seni gördüm de beğendim de falan diye böyle güzel konuşuyor benimle.
İşte böyle şey yapıyor. Ben sonra kapatıyorum onu. Daha sonra mesaj atıyor. Kusura bakma rahatsız ettim diye.
Bu ne kadar sürdü böyle?
İki hafta. Ondan sonra ben, ben bu mesajına cevap verince zaten her şey başladı.
İki hafta. Ha.
Sonra telefona mesajlaşarak konuşmaya başladık. Sonra e, artık biraz birkaç kere de telefon konuşmaya başladık. Ondan sonra işte
İki hafta sonunda yani hak gördü kendisinde seni eve kitlemeye, öyle mi?
evet. Ondan sonra işte olanlar olunca da Eda.
Seni orada istismar etti, değil mi? Her, Eda'yı dışarı mı çıkardı evden?
Evet, ben aslında karşı
Ne yaptı?
Eda'yı odadan çıkardı. Evden değil.
Odadan çıkardı. Eda evin içinde bu arada.
E, evin içinde aynen.
Hı.
Ben aslında itiyorum ama karşılık vermiyorum. Çünkü biraz bende panik, panik atak var. Elim ayağım biraz titreyince kendimi dizginleyemiyorum.
Hı.
Öyle odadan çıktım tekrar böyle olanlar olduktan sonra işte ben çok kötüyüm. Psikolojim biraz ağır e, şey yapıyor. Ondan sonra çıktım işte bu Eda'yla kavga ediyor. Hani sen bu kız bu bakireymiş falan diye Selahattin Eda'yla kavga ediyor. Çünkü Eda demiş ki benim hakkımda bu yolcusu demiş. Selahattin öyle anlatmış. Yani eşim
Konuşmalara bak. Bu senin ailenden biri bir de. Akraban Eda diyorsun.
bunu bana Eda yüz yüze söylemedi. Bunu bana eşim söyledi.
Eşin söyledi.
Selahattin söyledi. Bu bana böyle anlattığı için ben sana sahip oldum dedi. Ben seni şey sandım dedi.
Ya öyle olunca hakkı var yani gelen geçen böyle bir şey yapmaya.
Evet.
Nasıl zihniyetler, nasıl kafalar? Peki sonra?
Ee, ben zaten köyümüze gideceğim için servise binmek için hazırlandım. Köyüme gittim. Akşama da teyzem aradı. Bana çok küfrederek aradı. Ee, seni bir daha Ilgaz'da görmeyeceğim dedi.
Bir dakika, nasıl anlamadım.
Teyzem aradı beni köye gidince.
Evet.
Seni bir daha Ilgaz'da görmeyeceğim dedi. Senin ne yaptıklarının hepsine haberim var dedi. Teyze neyden haberin var diye sordum. Ee, Eda anlatmış çünkü bizim yaşadığımız her şeyi. Eda gidip teyzeme anlatmış. Evet, e, teyzem de haliyle akşam ben köydeyken beni arıyor, kızıyor.
Peki Selahattin nerede bu arada?
Zaten kendi evinde.
Ha yani seni istismar etti, çıktınız gittiniz mi o evden?
E, aramızda kalsın dedi.
Aramızda kalsın.
Evet, aramızda kalsın dedi.
Sen, suçu saklamanı istiyor yani senin.
Aynen.
Sen ne yaptın peki?
Ben sana söyleyemezdim ki, ben zaten birinin duymasından çok korkarım. Duyulmasını istemedim. Tamam dedim ben de ona.
Ama işte bak ondan sonra korktuğun şey sana çok daha büyük facia olarak geri dönüyor. Yani o hiç aranızda kalacak bir şey değilmiş aslında. Hemen gidip şikayet etmen gereken bir durummuş. Peki sen de yayılsın istemedin, duyulsun istemedin. Hakikaten de aranızda kaldı.
Kalmadı aslında çünkü te- Eda gidip teyzeme söylemiş. Teyzem de haliyle akşam beni aradı. Çok yani kızdı, hakaretler etti.
Bir de sen anlatmayınca onlar kendi istedikleri gibi anlatacaklar her şeyi. Bir de böyle bir şey var.
E, evet Selahattin, Seher'le Seher buluştular, bir şeyler yaptılar demiş.
İşlerine geldiği gibi.
Teyzem de çok kızdı bana.
Senin rızan varmış gibi anlatmış yani bir de. Öyle mi?
E, bir de şey eşim demiş ki kendi annesine Seher istedi de ben yaptım demiş.
Eyvah eyvah işte bak sen aramızda kalsın da uyuyorsun da onlar uyumuyor. Üstelik de senin hayatını berbat edecek şekilde. Sonra
Telefonu teyzem suratıma kapatıyor. Ablam arıyor. Ablamla ben tabii böyle şeye korktuğum için cesaret edemiyorum şimdi ablama da aramaya. Ablam arıyor. Aradan on beş dakika sonra. O da çok sinirli tabii. Seher diyor, bak diyor teyzem bir şeyler söyledi, doğru mu diyor. Doğru dedim ablama. Bana dedi o şerefsizin numarasını atıyorsun hemen dedi. Attım. Ablam Selahattin'le konuşmuş. İşte e, Selahattin herhalde e, ablam bir şey tehdit mi etmiş? Ben Ilgaz'ı, e, herkese sorun Ilgaz'ı Selo ben. Bana kimse bir şey yapamaz, geleceksiniz gelin falan demiş ablama. Ablam da e, Seher hemen buraya geliyorsun dedi bana İstanbul'a. Ben sana bavulum hazırlı aslında gidecektim İstanbul'a ablamın yanına. Sonra Selahattin'in annesi aradı. E, Selahattin bana her şeyi anlattı dedi.
Arzu Hanım.
Evet, her şeyi anlattı dedi, haberim var dedi.
Hı.
Sen oğluma kaç dedi. Ben de dedim ki, e, beni ablamdan isteyin, ablam İstanbul'da dedim.
Hı.
İsteyin yani böyle bir şey.
İstediler mi ablandan seni?
Hayır dedi ki, şimdi biz İstanbul ablanı istemeye gidersek dedi, ablam bizi vermez, seni, seni bize vermez, elimiz boş döneriz dedi.
Her şeyi de biliyorlar maşallah.
<laughs> Ablam gerçekten isteseler vermeyecekmiş zaten beni.
Ha, onu tuzak gibi mi düşünmüş ablan? Yani gelsinler bir ben onlara gereken cevabı vereyim gibi mi düşünmüş?
Evet. Aynen. Ablam beni vermek istemiyor.
Hakikaten de vermiş.
İşte gerçekten e, ben oraya İstanbul'a gitmiş olsaydım ablam beni vermeyecekmiş.
Hı.
Yani ablam aslında her şey halimle beni kabul ediyor.
Hı.
Bunun şey, e, sözüm de var kardeşim demişti hatta bana ablam hamileydi.
Hı hı.
İşte o geceden e, sonra e, Eda yanında erkek arkadaşı birkaç arabayla da adam geldi köye. Beni aldılar.
Kaçırdılar yani.
Ya evet ben de yürüyerek gittim aslında, benim de rızam var abla.
Ha, bayağı ayaklarımla adı gittim diyorsun. <laughs> Yürüyerek gittim. Hay Allah.
Gittik abla. Ee, sonra sevdim.
Sevdin mi sen bunu, bu çocuğu? O anda sevdin yani.
O anda değil de sonralardan çok sevdim. Kızıma hamile olduğum zamanlar çok sevdim.
Kızına hamile olduğunu ne zaman anladın?
Ee, Selahattin beni birkaç kere hastaneye götürüyordu. Ben de sandım ki beni düşünerek götürüyor hastaneye. Meğersem hamile miyim değil miyim diye götürüyormuş.
Ona bakmak için.
Hı hı.
Yani o seni eve kapattığı ve zorla istismar ettiği günde mi hamile kalmışsın?
Evet, hemen hamile kalmışım.
Vay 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 vay.
Hamile kalmışım. Zaten birkaç kere teste götürüyor beni, test yaptırıyor, negatif çıkıyor. Test yapıyor, negatif çıkıyor. Ee, ben kızıma hamile olduğumda iki aylık falandı benim kızım. Şey gördüğümüzde, <laughs> ultrasonda gördüğümüzde.
Hmm.
Sadece, evet, çok güzel bir şeydi ilk çocuğumuz.
İlk kalp atışını duydun tabii.
Selahattin zaten o ne diyor, insan yavrusu mu diyor, küçücük bir şey diyor.
Hayret, Selahattin'i birazcık insanlaştırmış mı bu olay?
Alay ediyor.
Görünce ne yaptı? Bir insani bir tepki mi verdi? İnsan yavrusu bu.
İnsana benzemiyor, canavar bu diye <laughs> alay ediyor. <laughs> Ultrasonda gördüğü şeyi. İnsana benzemiyor diyor.
E tabii biraz e, tabii onda da babalık şeyi vardı. Fazla değil.
Şimdi Seher seni bir bekleteceğim. Nurtaç Canan ayağının tozuyla geldi. Hazır mı? Hemen mahkemeden geliyor çünkü. Çok da öfkeli, haklı olarak. Hoş geldiniz Nurtaç Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen. Ee, şimdi hemen bir hatırlayalım. dört Haziran iki bin yirmi gecesi ne yaşanmıştı? Ee, hepimizin tüylerini diken diken eden bir olay yaşandı. Tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran bir olay yaşandı. Hiç kimseye konuşmadan önce mahkemeden direkt ayağının tozuyla stüdyomuza geldi Nurtaç Canan ve burada sıcağı sıcağına tepkisini gösterecek. Hep birlikte göstereceğiz tepkimizi. Ee, ama önce bir hatırlayalım bakalım ne olmuştu. Ondan sonra da hemen Nurtaç Canan'ı dinleyelim.